Sizinle birlikte Survivor Adası ikinci bölüm çekiyoruz. Üçüncü bölümde İsmail'in kanalından gelecek.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Öleceğim. Ama ne ya?
Evet arkadaşlar. Şu anda birinci bölüm yayınlandı. Üstünden bir iki saat geçti. Öyle başladı.
Hayırdır lan sana?
Oğlum et mi yiyorsunuz köpek?
Böyle olursun.
Arkadaşlar bu arada kendimize köpek yaptık.
Hayır.
Köpeğime bulaşma!
Korsan geliyor.
Köpeğime bulaşma.
Öldü. Oha ne çıktı? Yemin ederim ne çıktı? Yes be.
Ne çıktı?
Bakın ne çıktı bana. Bakın.
Şöyle. Arkadaşlar ineği öldürelim. Çünkü köpeğimiz için köpeğe et vereceğiz.
Hayır, creeper geliyor.
Hayır, yaklaşma.
Bekle, suyun içine atacağım. Suyun içine getireyim. Suyun içine.
Şöyle İsmail'in köpeği de neydi ismi, Ali miydi?
Murat Ali.
Murat.
İbrahim gelme onun yanına.
Murat, arabamı bin de tur at.
Ya karışma ya.
Baktım baktım köpeğin.
Ya İbrahim ne yaptın? Mal İbrahim.
Arkadaşlar şöyle kendimize ufacık.
İbrahim gelme yanıma gelme.
Vurmayın lan. Tövbe tövbe. Deli misiniz oğlum? Adamı delirtiyorsunuz.
Mal İbrahim. Mal.
Senin malın
Adanın yanına gelseydi ada patlayacak şimdi. Şöyle bir
Bak ben buraları böyle açacağım.
İbrahim madene girme sakın ha.
Ne?
Aa ben madene gittim ben.
Ben de cevabını gittim.
Keşke camımız olsaydı ya.
O burada.
Var mısın?
Ne?
Aa gel şeyi madene inelim ya. Evet doğru söylüyorsun. İnşallah madende bir şeyler var.
Ben gitmiştim. Altın buldum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vaa geliyorum lan o madene.
Demir buldum.
Bekle oğlum, ekmek yiyeyim.
Git lan buradan İbrahim.
Meşale var. Meşaleyi çık.
Ya çık. Sana ya. Çık içinden. İçime giriyor ya.
Burada da buralarda yok mu diyor.
<laughs> Ben bütün ben topu. Aa burada burada. Oo bir tane daha buldum.
Hırsız ya. Hırsız. Neyse ben buraya gideceğim.
Ben bayağı da bir topladım.
Telefonu tuta tuta elim ağrıdı.
Benim
Ha, o kadar.
Sanki elinde telefon patlayacak.
Arkadaşlar şöyle biz yeni bir maden arayalım. Bak vurmayın yeter.
Ben vurmuyorum. Vurmuyorum.
Bak vuruyorsun.
İbrahim ikide bir geliyor ya. İbrahim gelmesin madene. Boş boş bizi izliyor.
O da madene gelmek istiyor da neyse ben bulaşmayacağım. Gitsin bak. Benim lapis bulmam lazım.
Lapis.
Lapis.
Beni bekle.
Havin sen orada sen mi yazıyordun orada?
Niye?
Aa, lapis.
Babamız
Yes! Neyse arkadaşlar şöyle biz bir kasalım da. Oo, çıkamıyorum. Islak sünger. Şöyle. İsmail oyundan ayrılmış. Bug'a girmiş. Ya şurada bug'a girmemiştir de.
Bu ses ne böyle?
Allah bilir. Aa! Bak vurma bana ikide bir.
Tamam olmuyor.
Beni nereye sürükledi? Of şuradan bir çıkalım. Lapis falan filan bulduk da yeter bu kadar be. Ah demir. Yemin ederim demir. Aa, iyi şey demir istiyor musun?
Evet demir istiyorum demir. Demir attı bak. Demir.
Al. Sana demir. Gerçi bana da lazım ama ben bulurum kendim. İşte al. Bak ben oraya bir sürü demir koydum. Al bakayım onları. Al bakayım onları. Senin olsun hepsi. O demirleri ısıtıp kendi bir şeyler yapabilirsin.
Tam hepsi değil. Sen neye gidiyorsun?
Ben bir madeni.
Orada bir sürü creeper'lar ve zombiler mi var?
Maalesef ki var. Ama ne yapalım, ben inmek zorundayım.
Sen de onları kılıcı öldüreceksin.
İso. Sen misin?
Ne?
Sen misin lan?
Ne?
He pardon. Şarjım mı bitti lan? Doğru söyle.
Doğru.
Nerede?
9'du.
Ay, Mauro Icardi'nin numarası.
Benim de şarjım bitti bak. Benim şarjım ben şarjı tak.
9 numarasıyla.
Aa, şimdi bitti.
Evet, benim de
Ver ben şarjını 0 yapıyorum.
tamam. Şey yap.
Lan.
Bak 0.
Şarjım ben dedim.
Ay evet lan. Şarja koyayım. Hadi görüşürüz bir şey. Biliyorum. Lan nasıl kazıkladın çocuğu ya. Şöyle.
60 şarjı oğlum.
Benim şarjım kaç? 36. 6 6 36, babamın bir yolda kaldı. Aa! Bak sen de bana vurmaya başla ama.
Bir dakika. Al, bu senin olsun. İbrahim'den çıkmış.
Çünkü o benimdi. Ben İbrahim'e attım. Verdim. Ha, en kısa sürede ben vereceğim İbrahim'e.
Yok.
Yemin ederim sen oyunda değilken İbrahim'e ben verdim. Buraya. Burası da. Burada da hiçbir şey yok ya. Nasıl girdim ben buraya? Lan çıkış yok.
İsmail Şahin, bakın. Bakın. Bakın.
Şeker mi yiyor?
Yok. Ne? Tapucu. Bak.
Tüp.
Tapucu.
Çaycana gitti moraneti muzlu. Arkadaşlar ben bir tane video görmüştüm. Bir dakika, bir şey yapıyordu adam, ölüyordu direkt. Hemen deneyelim. İshak, eşyalarımı geri verirsin. Tamam mı? İnşallah olur. Ama inşallah dönüyorum. Zortingo. Bay bay arkadaşlar.